Herkese merhaba arkadaşlar. Dizi TV kanalıma hoş geldiniz. Yine de yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar, bugünkü videomuzda güzeller güzeli Fahriye Evcen'den yepyeni görüntüleri sizlere sunuyorum. Fahriye Evcen InStyle'ın yeni sayısında çok güzel sürpriz yapmış arkadaşlar. Uzun yıllardan sonra Fahriye Evcen dergi çekimi yapmıştı. 2 yıldır Fahriye ekranlara dönmeyen Fahriye Evcen yepyeni projeleriyle ekranlara dönüyor arkadaşlar. Güzeller güzeli muhteşem oyuncumuz Fahriye Evcen'in yepyeni görüntüleriyle ve projeleriyle tanış olmak istiyorsanız da Dizi TV kanalımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Bizden bu kadar. Videomu beğendiyseniz kanalımı izlemeyi ve bildirim butonuna basmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Yeni videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.